Sevgili Zasparagas takipçileri, bugün İstanbul Kadıköy'deyiz. Gündemimizde sigara zammı var. Biliyorsunuz ki Eylül ayında sigaraya beş lira zam gelmesi konuşuluyor. Bakalım vatandaşlar bu konu hakkında neler düşünüyor? Ben Zeynep Koç, başlayalım. Merhabalar, sigaraya beş lira zam geliyor. Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey içmiyoruz.
Ablam merhaba, sigaraya beş lira zam geliyor. Ne düşünüyorsun?
on lira da gelse ben içiyorum.
yüz lira olsa devam eder misin abi?
Şimdi ne yetmiş yedi lira.
Parlament mi, ne içiyorsun sen?
Uzun parlament içiyorum. Yani yetmiş yedi ile yüzün arasında yirmi üç lira bir fark var.
Zamlı hali o zaman, şu an zamlı hali mi yetmiş üç sizinkinin? yetmiş sekiz lira oldu sizinki.
yetmiş yedi lira. yetmiş yedi lira içiyorum yani. İçiyorum.
seksen iki lira oldu o zaman, gözünüz aydın.
İsterse yüz iki lira da gelse içiyorum.
beş lira zam geldi. Mecbur diyorsun.
Hiç denemedim. Yani elli yıldır içiyorum en az.
Peki yüz lira olsa bırakır mısınız diye sordum.
Bırakmam.
Bırakmam diyorsunuz. Niye bırakmıyorsunuz?
Bırakmam.
Vatandaş diyor ki ekonomik sıkıntılardayız zaten. E cebe de zarar, sağlığa da zarar.
Tamam, ekono-, ekonomik sıkıntılar var. Türkiye'de genelde var. Ama şimdi elli yıldır bu kana bulaşmış nikotin bir anda bırakamıyorsun. Bak, açık kalp ameliyat oldum, içiyorum. Burayı yardılar. Şekerim var, içiyorum. Damarlarda tıkanık var, içiyorum.
Celladına aşık olmuşsun abi sen.
Aynen öyle, celladıma aşık oldum.
İnşallah tez zamanda bırakırsınız.
İnşallah.
Teşekkür ettik yorum için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sigaraya beş lira zam geldi. Ne düşünüyorsun?
Sigara kullanmıyorum. O yüzden beni etkileyen bir şey olmadı ama sigaraya kimse başlamasın. Ben sigara karşıtı biriyim.
Niye içiyorlar sizce?
Ee,
Diyorlar ki, ikinci kez tekrarlıyorum, dertten tasadan içiyoruz diyorlar.
yani sigaranın aslında o hani nikotinle öyle bir özelliği var sonuçta. İnsanların biraz bir antidepresan gibi stresini atabileceği bir şey olabilir. Kullananlara da saygı duyuyorum ama ben biraz da hani sporcu bir kimliğim var. O yüzden spordan geldiğim için e, oldu bitti. Ben hiç sigara kullanmadım.
Diyorlar ki daha pahalı olsun içmesinler. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Destekliyor musunuz bu düşünceyi?
Valla çok yanlış, ben yanlış buluyorum. Yani sırf e, sigara ya da alkol kullananlardan onlara bu vergileri yüklemek o da çok yanlış. İnşallah fazla bir zam olmaz. E, onlar da isteyen istediğini içsin, kullansın. Ama gençler kullanmasa daha iyi olur. Onların geleceği açısından.
Teşekkür ettik yorum için.
Rica ederim.
Hoşçakalın. Sigaraya beş lira zam geldi. Ne düşünüyorsunuz?
Yani sigara içenler <laughs> düşünsün.
Sigara içiyorsunuz galiba.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Yeter artık.
Hangi marka sigara kullanıyorsunuz?
Winston Slender Blue.
Eylül ayında gelecekse daha gelmedi zam ama haberiniz vardır diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Ne kadar sigaranız?
altmış dokuz lira.
Oo, yetmiş dört lira olacak.
Evet.
Günde bir paket içiyor musunuz?
İçiyorum. seksen olunca bırakacağım.
He, bazıları da ki yüz lira olunca bırakacağım. Sizi seksende durduran ne oldu?
Öğrenciyim, o yüzden mecbur. Bir yerde durmam lazım sanırım.
Bazıları diyor ki sigara işte isterse beş yüz lira olsun ben bırakmam, tiryakisiyim, bağımlısıyım. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bağımlıyım diyebilir misiniz?
İki sene önce hayır diyordum. Şimdi evet. Hani seksen lira olunca da büyük ihtimalle alacağım. Art- bu sefer yüz lira olunca bırakacağım falan filan.
Bu sefer yüz lira diyeceksin.
Bakalım. Bir gün umut ediyorum ki bırakırım.
Rica ederim.
Merhaba, sigaraya beş lira zam geldi gençler, ne düşünüyoruz?
Çok kötü.
Abla valla ne bileyim ya.
Kullanıyor musunuz?
Evet.
Hepiniz.
Evet.
Hepiniz dört kişi günde bir paket gitse seksen, seksen, seksen. üç yüz yirmi lira para gidiyor burada günde.
Maalesef.
Yol parası şartları falan. Dünya para.
Şartlar kötü.
Çok zor abla ya.
Peki bırakmayı düşünüyor musun?
Demin bir çay içtik abla.
Yok abla, nasıl bırakalım? Bir kere başladık buna, nasıl bırakalım?
Diyorlar ki dertten tasadan içiyoruz. Siz neyden dolayı içiyorsunuz?
Evet.
Keyiften, dertten. İkisi de.
Ya kişiden kişiye göre değişiyor.
Aynen.
Az önce bir gençle konuştuk. seksen lira olunca bırakacağım demiştim. Belki bırakırım dedi. Siz ne diyorsunuz? yüz lira olunca bırakır mısınız?
Biz elli lira olunca bırakırız diye, diye ya olmadı işte.
<laughs> Bırakamıyorsunuz.
yüz liraya geçerse bırakırım.
Bırakır mısın? Bulacağım seni. Tütün içer misiniz peki yüz lira olursa?
Yok. Tütün
Başka bir alternatifini arar mısınız?
Asla. Asla.
Tütün tavsiye etmiyorum.
Tütün içmem yani.
Peki bu genel zamları hakkında ne düşünüyorsunuz gençler?
Yani zamlar yani sıkıntı yani. Yani niye zam olur ki bu kadar? Yani bir sigara neden seksen lira olur yani?
Diyorlar ki-
Çok ya.
Bunun bir açıklaması yok.
İçmesinler iyi oluyor diyorlar.
E kendilerinin cebine para giriyor.
Ya böyle yaptıkça da herkes daha da inatlaşıyor.
Aynen öyle.
Herkes inadına içiyor o zaman.
Herkesin zararı kendine diye düşünüyorum ben.
Teşekkür ederiz yorumunuz için. Sağ olun.
Sağ olun.
Abim merhabalar. Sigaraya beş lira zam. Gözünüz aydın. Ne düşünüyorsunuz?
Normaldir.
Kullanıyor musunuz?
Beş paket.
Nasıl?
Beş paket.
Günde mi?
Evet.
Şaka yapıyorsun abi.
Ya şaka yapmıyorum, doğru
Günde beş paket ne demek abi? Ta içinde yirmi tane mi var? yüz tane içiyorsun günde sigara.
Yüz tane içiyorum.
Şoktayım.
Doğru.
Nasıl ayaktasın abi? Ayıptır söylemesi.
Onun sayesinde.
Nasıl ya? Şoktayım. Bir rahatsızlığınız falan olmuyor mu? beş paket içiyorsunuz.
Sigaradan, içkiden, herhangi bir şeyden insana rahatsızlık gelmez. İnsana gelen en büyük rahatsızlık strestir. Stres yapmıyorum. Hayatımda altmış iki yaşındayım. Bak sabah altıda geldim bir şey.
Kanser yapıyor diyorlar. Kanser yapıyor diyorlar sigaraya.
Her şeyi stres yapar. Ben
Siz beş paket sigarayı içmek için nasıl bir derdiniz var?
derdim yok, keyfimden içiyorum. Hiç derdim yok. Hiçbir derdim yok.
Keyfinden adam bir paket içer. Hadi iki paket içsin.
İşim müsait. Akşama bak açık hava denizin önünde. Ne yapayım, canım sıkılıyor.
Esnaf mısınız? Ne Simitçisiniz.
E, simitçiyim burada.
Allah kolaylık versin abi. Zamları konuşuyoruz peki. Genel zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zamlar normaldir. Bence az bile.
Az bile.
Az bile.
Nasıl öyle dersin abi? Çay simit hesabı yapıyordu zamanda Sayın Erdoğan.
O hesaplar kaçtı kardeşim artık. Tek, tek hesap çalışıp yiyeceksin.
Demek ki- Çalışıp yiyeceksin.
Çok çalışacağız, az yiyeceğiz. Başka şansımız yok.
Kiraları nasıl değerlendiriyoruz?
Kirada biraz sıkıntı var. Onlar biraz fazla. Onlar biraz abarttılar. Allah kiracılara yardım. Ben kiracı değilim. Kiracılara Allah yardım etsin. Çok zor.
Düzelir mi bu durumlar?
Düzelir.
Ne zaman tahmininiz var mı?
Allah'ın kanunu ne zaman gelirse bu ülkeye o zaman düzelir. Allah'ın kanunu gelmeden bu iş düzelmez. Kim, mümkün değil.
Abi Allah'ın kanunu diyor beş paket sigara içiyor. Bence önce beş paket sigarayı bıraksın, ondan sonra Allah'ın kanunu istesin diyorum. Hadi devam edelim. Merhaba, sigaraya beş lira zam geliyor. Yorumunuz nedir?
İçiyoruz, her türlü içiyoruz zaten.
yüz lira olsa bırakır mısın? Tamam. Merhaba, sigaraya beş lira zam geliyor. Yorumunuz nedir?
Ya istediğimiz tek şey ne biliyor musun? Yeter ki şu iktidar gitsin, başka bir şey istemiyoruz. Sadece istediğimiz şey o.
E, demek ki istiyorlar ki kalıyor abi. Belli bir kesimde istiyor.
Hayır, gidecekler bu son seçimlere. Gerçekten gidecek. Seçim bugün olsun. Bak gidiyorlar mı gitmiyorlar mı? Yeter ki gelsin, erken seçim gelsin.
Peki geçen yıldan şimdiye ne değişti? Biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanlığı seçimi oldu. Bir yılda insanlar ne oldu da uyandı?
Ya bir yıldan boş ver, dünden bahsetsen. Dün aldığın şeyi bugün alamıyorsun. Dün aldığın şeye bak, bir yılı boş versen. Yani şu an ben mesela üç bin lira kira veriyordum ben geçen yıl. Bana yirmi bin lira diyorlar bak. yirmi bin lira. Aradaki farkı görüyor musun bir sene? Zaten asgari ücret on yedi bin lira para. Bu millet nasıl geçinecek?
Bu halk nasıl geçirir ya? Ya bırak onları ya, zaten onlar onları, onları, onları tek istediği şey, tek söylediği şey ne biliyor musun?
Soğan ekmek yeriz yine de vazgeçmeyiz bu sevdadan diyorlar.
Ezan, bilmem bayrak inmez, ezan inmez, o başka. Ya düne kadar siz ya katil diyorlardı, Rabia diyor, bak bugün kardeşim diyor. Uçakta söylediği şeyi aşağı iniyor, ben söylemedim diyor. Ne diyeceksin bunlara? Allah yardımcımız olsun.
Amcacığım merhaba. Sigaraya beş lira zam, gözünüz aydın. Ne düşünüyorsun?
Amca diyerek bir kere kaybettin. Abi deseydin iyi olurdu veya beyefendi deseydin iyi olurdu.
Ben artık böyle sokaktayım.
Sigara, sigara içmiyorum.
Samimiyetten dolayı diyorum, özür diliyorum.
Yok sigara yok, rica ederim. Sigara içmiyorum. Sigara üstünde bir görüş bildirmeme gerek yok. Onu şöyle değerlendirmek lazım. Yani ya ekonomi çok ayrı bir şey. Yani bunu incelemek lazım ama iyiye gideceğiz. Gençlere güveniyorum. İyiye gideceğiz.
Ne zaman tahmininiz nedir?
Vallahi artık evliya değilim ben. Geç geleceği bileyim diye.
Çünkü biz kime sorsak kötüye gidiyoruz diyor.
Ben şöyle diyorum. Ben gençlere güvendiğim için tekrar diyorum iyiye gideceğim. Size de güveniyorum. İyiye gideceğiz.
Teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Merhaba. Sigaraya beş lira zam, ne düşünüyorsun?
Vallahi zam gelmeyen bir şey kaldı mı ben hatırlamıyorum. Bir tek maaşlara zam gelmedi herhalde.
Evet, maaşlara zam gelmedi.
Onun dışında her şeye zam geldi.
Maaşlara zam gelir mi?
Hiç zannetmiyorum. Bir eksiltmedikleri kaldı. Bir anti zam diye bir şey çıkarsa belki düşürürler. Anca öyle bir şey olabilir.
Teşekkür ederim.
Neyse.
Hoşçakalın. Merhabalar. Sigaraya beş lira zam içiyor muyuz, kullanıyor muyuz, ne düşünüyoruz?
Ben hiç kullanmadım ama bu adam kullanıyor bak.
Hiç kullanmadım. Bu adam eşiniz mi? Amcam güzel tutturuyorsun, afiyet olsun. Sigaraya zam geldi.
Vazgeçtim, yok sağ ol.
Ne düşünüyorsun?
Sağ ol.
Ne içiyorsun? Sen Marlboro içiyor gibisin. Ne bu, parlament mi?
Marlboro.
Lark.
Evet.
Sigaram like, videoya like.
<laughs>
Ne düşünüyorsun amcam? Lark'a da beş lira zam.
Vallahi ne düşüneceğim? Hiçbir şey düşünmüyorum. Kendi yaşadığımı düşünüyorum.
Diyorlar ki emekliler geçinemiyoruz, geçinemiyoruz diyorlar.
Geçinemiyoruz, zaten geçinemiyoruz.
Önce o sigarayı bıraksın diyorlar.
E, sigara bıraksak bu vardı, bunu da bıraksak öleceğiz.
Günde ye- onu bırakırsan ölmezsin. Bırakmazsan ölürsün.
Ölürüm. Ben doktora gittim dedi, sigara içmezsen ölürsün.
Nasıl dedi bunu ya?
Vallahi öyle dedi.
Hangi doktor bu? Söyle gitmeyelim.
Vallahi öyle dedi. Eğer sigara bırakırsan dedi, ölürsün erken.
Amca sen bir kulak doktoruna da git, olur mu?
Kulak yok, kulağım sağlam.
Sen bir git git.
Yok kulağım sağlamdı.
Doktorlar böyle demez ya.
Ya öyle diyor. Vallahi öyle dedi. Ha, sen yeminle ya.
E, yemin ettiysen doğrudur. Üstüne laf yok.
Ha, ister bırak, ister bırakma. Seksen yaşındasın dedi. İster bıraksa ölürsün.
Amcacığım peki bu zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Her gün zam, vatandaş bıktık diyor artık.
Vallahi zamlar her gün katlanıyor bize zamlar. Allah hükümetin zarar vermesin.
Vermesin, amin.
E, vermesin. <laughs> Kötü konuşursak
Yani bu yaştan sonra hiç gerek yok amca.
he, gerek yok, içeri girmeye gerek var.
Allah hükümetimize zeval vermesin diyelim, amin diyelim.
Yok başka bir vermesin abi. Geri kalana sağlık olsun.
Teşekkür ederim. Amin, sağ olun.
Ha.
Vallahi vatandaşı güzel korkutmuşlar. Hadi devam edelim. Sigaraya beş lira zam geldi, ne düşünüyorsun?
Ya sigara kullanmıyorum ama olmaması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum sonuçta. Keyif meselesi.
Diyorlar ki iyi ki geldi. Vatandaş sigarayı bırakır belki.
Ya kimsenin ne kullandığına karışılmaz da biraz keyif meselesi gibi. Dolar artmıyor, bir şey olmuyor sonuçta. Ama enflasyon düşük. O var tabii.
Vergi alıyorlar sigaradan, o yüzden.
Evet.
Ne olacak bu durumlar? Toparlar mı? Eski ekonomimiz tekrardan güçlenir mi? Eski ekonomimize kavuşur muyuz?
Ya ben ekonomist <laughs> değilim ama belki bir on yıla anca.
Peki on yıl sonra siz Türkiye'de mi olursunuz, yurt dışında mı?
Türkiye'de olurum ya.
Gençlere kime sorsak biz gideceğiz gideceğiz diyorlar. Merak ettim o yüzden.
Ya ben burada kalıp en azından yine vatanıma, milletime bir şey yapmaya çalışırım. Ha, yurt dışına da çıksam buraya için de yine çalışırım. Sorun olmaz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sigaraya beş lira zam geldi abi. Ne düşünüyoruz?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Biz sigara içmiyoruz ya.
İçmiyorsunuz.
Evet evet.
Gelen zamları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Zam bütün dünyada var. Şimdi bir gün oldu Özbekistan'dan geldim. Özbekistan'da da aynı. Bütün dünyada on bir devleti gezdim bir ay içinde. Aynı söz, aynı suhbet.
Hangi on bir devlet bunlar? Türkiye, Özbekistan.
Ee, Türkiye, Özbekistan'a gittim, Dubai'ye gittim, Rusya'ya gittim. Rusya diyor mu burada?
Rusya'da evet içine girebilir.
Evet aynı. Ha, onlar da bir, bir söylüyor.
Dubai'de durumlar nasıl?
Belarusya, Dubai'de çok zam geldi şimdi. Yemek falanlara zam geldi.
Peki gezdiğiniz ülkelerden en güzeli hangisi?
İstanbul. <laughs> Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Türklere çok teşekkür. Burasını almış.
Aa, sağ olun.
Biz buradan. Evet.
Merhabalar. Sigaraya beş lira zam geldi. Yorumunuz nedir? Kullanıyor musunuz?
Sigara kullanmıyorum ya.
Kullanmıyorsunuz. Siz kullanıyor gibisiniz. Bayağı kullanıyorsunuz hatta. Ne düşünüyorsunuz?
Zam gelmeyen bir şey var mı?
Var. Söyleyeyim mi?
Ne var?
Maaşlarımız.
Maaşlarımız değil mi? Maaşlarda zaten zam gelse ne olur, gelmese ne olur. Her gün bir eriyor gidiyor her şey zaten. Kat kat mahvoldu.
Peki yüz lira olsa sigarayı bırakır mısın?
Sigarayı mı? Onlara inat içerim.
Peki teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ olun. Hoşçakalın. Merhabalar beyefendi. Sigaraya beş lira zam yorumunuz nedir? Kullanıyor musunuz?
Efendim? Sigara?
Sigaraya beş lira zam.
Hayır, katiyen.
Kullanmıyorsunuz.
Benim dedem tütün ekspertiymiş. Bana dedi ki eğer dedi bu iyi bir şey olsa dedi ben içerdim dedi. Sana tavsiye ederdim. O yüzden ne ben içiyorum ne de benim çocuklarım. Hiçbiri içmiyor.
Ama bir video var, bilir misiniz? Bu tütün zaten sağlıksız olsa niye topraktan çıksın ki diye bir video vardı. <laughs> Peki. Sigaraya beş lira zam geliyor abim.
Vallahi sen tam adamına çarptın ha.
Parlament mi içiyorsun?
Ha bak şimdi şöyle.
Parlamente de geldi zam.
Bak şimdi sen benim sosyal medyamı takip etmiyorsun belli. Ben sosyal medyalarda nasıl bir kampanya başlattım biliyor musun?
Nasıl?
Sigarayı bırak efsane ol. Ben otuz yedi yıldır Fenerbahçe Spor Kulübü'nde basketbol A takımının malzemecisi. Ve sosyal medyalarda sigarayı bırak efsane ol kampanyası başlattım. Siyasetçiden, sanatçıdan, sporcudan, yerli yabancıdan herkesten videolar yapıp sosyal medyamda paylaşıyorum. Ve ülkemde ve Avrupa'da bile benim bu sigara kampanyamı çok duyan oldu. Sloganım neymiş kızım biliyor musun?
Sigarayı bırak efsane ol.
Ha sen de yeni duydun değil mi?
Aynen, şu an duyduk.
Bak kameradaki arkadaş da yeni duydu. Ülkemin güzel insanları. Sosyal medyada biliyorsunuz neye dokundum? Sizin hayatınıza, sağlığınıza, gönlünüze dokundum. Sigaraya gelen zamı ben yapmadım biliyorsunuz değil mi? Norveç'te bir arkadaş sosyal medyasında beni paylaşmış.
Beş lira mı gelmiş? Hadi beş.
Diyor ki Erkan abi sigaraya gelen zamı sen mi yaptın?
Kat para oldu.
Norveç'teki arkadaşa sesleniyorum. Sigaraya gelen zamı ben yapmadım. O zaman sigarayı bırakın, hayat size çok ucuz.
Niye içiyorlar sizce abi?
Beğendin mi? Efendim?
Niye içiyorlar sigarayı? Diyorlar ki dertten, tasadan, ekonomik bu sıkıntılardan bunalımdayız, sigaraya düştük diyorlar.
Ama pahalandıkça da hiç nasıl oluyor bu iş?
Şimdi şimdi öyle e, şimdi öyle söylemelerini ben hiçbir zaman hoş karşılamıyorum.
Koca bir yalan.
Neden? Ben de zamanda bir genç olarak çok erken yaşlarında, on üç on dört yaşlarında özenti olarak başladım. Kimin sayesinde başladım? Köyümdeki gençlerin. Sonra ne yaptım? Bu özentimi Allah rahmet etsin Cüneyt Arkın'ı ben izleye izleye karate ve judoya başladım. Sonra o filmlerde sigarayı çok güzel tutar içerdi ve tanınmış, yani sosyal medyada, ekranda, televizyonda tanınmış insanlar neyi yapıyorsa gençler de ona özeniyorlar.
O yüzden artık özentiyi bırakacaklar. Hele şimdiki gençler doğal, yani natürel beslenmiyorlar. O yüzden çok erken yaşlarında enerjileri, akciğerleri bitecek ve çok erken yaşta yaşlılıkları bulacaklar. Benim yaşım kaç biliyor musun?
altmış derdim en fazla.
Ee, gençlere sorun siz. Onlar daha güzel anlatacak. Sigarayı bırak, efsane ol.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler dilerim.
Nerede paylaşıyorsun bunu?
YouTube'da Zasparagas T V yarın paylaşacağız. YouTube.
Öyle mi?
Aynen.
Benim sosyal medyamı takip edin.
Tamam, bakacağız.
Sigarayı bırak.
Efsane ol.
Yo, Instagram'ım efsane yirmi üç Erkan Karaca. Instagram'ını takip edin. Sigarayı benim sosyal medyayı takip ederek çok erken ve çabuk bırakacaksınız.
Burayı açtığım zaman izleyebileceğiz mi bu şeyleri?
Sigaraya gelen zamları konuşuyoruz. Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Ne kullanıyorsunuz? Parlament gibi o. Ne?
Evet, parlament.
Ee, beş lira zam geldi parlamente. İlk olarak da parlamente geldi. Yorumunuz nedir?
Çok kötü hissediyoruz kendimizi. Artık yeter.
Diyorlar ki içmesinler.
İçmesinler.
Madem ekonomi kötü, madem o kadar gençler iş arıyorlar, işte parasızlar, içmesinler, sigaraya verecek paraları varsa bu gençler zengindir diyorlar. Yorumlarda diyorlar, ben demiyorum.
Çalmasınlar o zaman. Çalmasınlar. Biz de öyle diyoruz. Sağ olun.
Alo Silivri.
Evet, Silivri. <laughs> Bu arada Silivri'ye doğru.
Hoşça kal. Sigaraya zam geldi, yorumunuz nedir?
Vallahi ben içmiyorum, kullanmıyorum. İnşallah yüz elli iki yüz lira da yaparlar. Hiç umurumda bile ne değil yani.
Ama şöyle düşünün, virgül koyuyorum.
Ben he.
Adam diyor ki ben ekmek kullanmıyorum. Ekmek bana zararlı, mideme zararlı. Ekmek de inşallah beş yüz lira olur dese. Empati yapsak.
Şimdi ek- ekmek farklı bir şey. Ekmeği herkesin kullandığı bir şey ama sigara herkesin kullanmadığı bir şey. Ben sigarayı ben kendi iç- içmediğim için kendi şahsıma konuşuyorum.
Ya İnşallah olsun demeyelim ya, zam gelsin demeyelim.
Ne, ne, ne diyelim?
Kötü olmuş diyelim.
Yani siz vatan e, şöyle söyleyeyim, zaten buna herkes alışkın sigaraya. Bu yapılan zam iki ay sonra bir daha yapılır. Üç ay sonra zaten alıştı insanlar, yapılıyor. Sürekli yapılıyor.
Peki bunca zamma rağmen sigarayı hala içiyorlar. Yorumunuz nedir? Sizce vatandaş artık dertten, tasadan, ekonomik sıkıntılardan dolayı mı içiyor yoksa hayır, vatandaş keyfine içiyor mu diyebilirsiniz?
Yok, ek- ekonomi zaten iyi olduğu zamanlar da içiyorlardı insanlar. Şu anda da içiyor. Ben onunla alakalı olduğunu düşünmüyorum.
Son zamanlarda gençlerde daha çok sigara artışı, sigara kullanma artışı arttı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Nasıl çok sağlıklı bir şey düşünmüyorum yani. Yani
Özentilikten mi, neyden oldu abi bunlar sizce?
yani e, sigara kullanımı genelde şöyle, yani bir tiryaki olduğundan değil de yani büyüğünden bir şey, yani bir heves gibi bir şey sanıyorlar. Yani o şekilden başlıyor. Sigaranın başlangıcı o şekilde yani. E ben de zamanından içiyordum ama içmiyorum. Yaklaşık yirmi yıldır içmiyorum.
Maşallah, nasıl bıraktınız?
Bırakacağım dedim, bıraktım.
Süper, İnşallah herkes bırakır.
Bak şaka demiyorum yani, bırakacağım dedim bıraktım. on beş yıl içtim ben. otuz otuz altı yaşındayım. Bırakacağım dedim, bıraktım. Sadece bu yani ben bırakamıyorum, ben şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum diyenler hikaye yani. Hani şöyle söyleyeyim, hepsi kafada biten bir şey. Ben bırakacağım dedim mi de bırakıyorsun yani.
Peki
Üç gün bir sıkıntısı çıkıyor ama yani sonra alışıyorsun yani.
sigara yüz lira olsa sizce bu vatandaş sigarayı bırakır mı?
Bırakmaz, içer.
Bırakmaz.
İçer. üç yüz lira da olsa içer.
Genel zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Genel zamlar derken?
Genel bütün hani mazota gelen zamlar, işte market fiyatları, kasap fiyatları, genel zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Spesifik sigarayı sordum ama genel sizi etkileyen zamlar var mı, nelerdir?
Vallahi beni etkileyen zam yok. Ben şu an halimle durumumdan iyiyim. Ama etkileyen insanlar da vardır. Onlara da saygı duyuyorum.
Siz neden etkilenmiyorsunuz? Ekonomik düzeyiniz yüksek mi ortalama sınıfa göre?
Ya ben Geçimimi rahat bir şekilde sağlıyorum.
Kime sorsak şöyle söyleyeyim. yüz kişiye soralım, seksenin diyor ki, hatta sekseni demiyorum doksan beşi diyorum. Berbat haldeyiz, ekonomi çok kötü, yiyip içemiyoruz diyorlar.
Ekonomi zaten kötü. Ben bunu inkar etmiyorum ki.
Kişinin kendi ekonomisinin de çok kötü olduğunu söylüyor.
Ya şimdi herkes kendi kendi fikirlerine saygı duymak gerekir ama şimdi yani pahalılık var mı? Var. Ekonomi kötü mü? Kötü. Ama beni etkileyen bir durum var mı? Yani şöyle söyleyeyim yani yüzde yani yüzde kırkı yüzde ellisi etkiliyordur ama geriye kalan ama ben şükrediyorum yani yine yani. Şunu da üstüne söylemeden geçmiyorum yani. Hani ekonominin durumu iyi bir durum, durum yok yani.
Ben şunu merak ettim. Siz ben etkilenmiyorum dediniz ya. Niçin etkilenmiyorsunuz? Ekonomik durumum çok iyi, ben etkilenmiyorum mu diyorsunuz? Yoksa nedir yani? Başka bir sebebi mi var? Yani etkilenmemeniz için hiçbir sebep yok bu ekonomik şartlarda. Onu merak ettim.
Tamam, benim durumum iyi, etkilenmiyorum o bakımda söyledim.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba, sigaraya zam geldi. Yorumunuz nedir?
Ben tütün içiyorum zaten hep.
Belli.
Sıkıntı olmuyor o yüzden.
Sıkıntı olmuyor o yüzden.
Yok, evet.
Tamam. Tütün içenlere buradan ne demek istersiniz?
Ağlayaman iş.
Tamam, teşekkür ederiz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Eğlenceli bir video oldu. Yorumlarda buluşalım. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.